Yapay zeka. Bugün hayatımızın içinde, telefonlarımızda, arabalarımızda, sosyal medyada. Ama tüm bunlar bir hayal ile başladı. Bir soru ile. Makineler düşünebilir mi? Ve işte bu soru insanlık tarihini sonsuza dek değiştirdi. Yıl 1950. Bir dahi, Alan Turing. Makineler düşünebilir mi sorusunu bir teste dönüştürdü. Turing testi. Eğer bir makine bir insan gibi sohbet edebiliyorsa o zaman zekidir dedi. Bu test yapay zeka kavramının temelini attı. Ama bu sadece bir başlangıçtı. 1956 yılında Dartmouth Konferansı'nda yapay zeka terimi ilk kez ortaya atıldı. O gün bilim insanları dünyaya bir söz verdi. Makineleri insanlar gibi düşünecek hale getireceğiz. Ve ardından bir yarış başladı. Satranç oynayan makineler, problem çözen programlar, bilgisayarlar artık sadece hesap makinesi değil, düşünür gibi davranan varlıklara dönüşmüştü. Ama umutlar kısa sürdü. 1980'lerde vaatler büyüktü ama sonuçlar yavaştı. Yatırımlar çekildi, projeler durdu. Bu döneme AI Kışı adı verildi. Yapay zeka unutulmaya yüz tutmuştu. Ancak teknoloji gelişti, veri büyüdü, bilgisayarlar güçlendi. 2016'da bir makina AlphaGo dünyanın en iyi Go oyuncusunu yendi ve dünya bir kez daha sordu. Peki bundan sonra ne olacak? Bugün yapay zeka sadece oyun kazanmıyor, arabaları sürüyor, hastalıkları teşhis ediyor ve belki de çok yakında duygularımızı anlayacak. Ama bir soru daha var. Yapay zeka bizi ileri mi götürecek yoksa bizden daha mı ileri geçecek? Geleceği keşfetmek için doğru yerdesin. Kodlanmış Zihinler başlıyor.